Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zâlikumullahu. İşte size ancak bu eşsiz sanatların sahibi olan Allah.
Ya.
İşte size ancak bu eşsiz
Yani size tembih ediyorum. Ancak evet
sanatların sahibi olan Allah Rabbüküm.
sizin Rabbinizdir.
La ilahe.
Sizin Rabbinizdir. Ne sanat sahibi olanlar var, bir şeyler yapıyor. Hep takdir, takdir. Ve mâ kaderullah hakka kadri. Kullarım beni takdir etmiyorsunuz. Neden takdir edilmiyor biliyor musun? Tanımıyoruz da ondan. Öyle mi değil mi? Tabii. Mevla'yı tanımak mümkün değil. Mümkün değil anladığın anda ben Yaradan Rabbimi takdir etmem mümkün değil deyince takdir etmiş oluyorsun o zaman. Hiç takdiri yok. Ondan sonra
La ilahe.
la ilahe la ilahe hiçbir ilah yoktur, mabudum ilah yoktur, illahu. Ancak o vardır. Bak, Mevla'yı takdir ediyorsan la ilahe illallah dersin. Öyle mi? Bak. La ilahe illahu. Böyle demekle Mevla rabıta ediyorsan Mevla'yı takdir ediyorsun o zaman. Yok vallahi billahi hiçbir şey anlamış değiliz. Ya Rabbi anlamadığımızı anlamak nasip et. Of, of. Neden of dedim biliyor ya? Ya bu tarikat dersleri yapılsa memleket kurtulur buyuruyor Efendi Hazretlerimiz ya. Memleket kurtulur ne deyince ne anlıyorsun? Yani bu zalimlerin, fasıkların, kafirlerin şerrinden kurtulur öyle mi? İcabına ne yapıyor? Memlekete giriyor. Bu kadar zina var. Baba bak. Efendi Hazretlerimiz buyuruyor Kuddise Sırruhu. Şu cemaat benim sözümü dinlese Türkiye'ye şeriat gelir. Şeriat gelince zina kalır mı? Bu sinemalar, tiyatrolar, pavyonlar bile birisi kalır mı? Demek ki Efendi Hazretlerimizi dinlemediğimiz zaman Kuddise Sırruhu bunların hepsinde bizim de payımız var. Tuzumuz var. Var mı yok mu? Bu ne büyük edepsizlik ya. Bunların hepsi devam etsin demek istiyorsun sen. Hocam estağfurullah. Yok. Tutuşun o. Öyle mi değil mi?
İşte onun için Efendim Hazretlerimiz buyuruyor Kuddise Sırrı. Bu tarikat dersini yarı yarı yapan edepsize ben ne diyeyim? Daha bu sabah anladım ben bu edepsizliğin ne kelime olduğunu yeni anladım biraz. Edepsizlik ne demek? Ne kadar pislik varsa devam etsin demek istiyorsun o zaman. Tarikat dersini yapmıyorsan. Doğru mu değil mi? La havle ve la kuvvete. İnna lillahi ve inna ileyhi. Mâler rasûl illel belâ. Elçi üzerine ancak tebliğ vardır. Efendi Hazretleri yapmış her şeyini, yapacağını yapmış. Artık sen bilirsin. İmma şakiren imma kefûra. İnne ileyna iyâbehum. Sümme inne aleyna hisâbehum. Ey söz dinlemeyen kullarım, bir gün bana döndüreceksiniz. Hesabınızı ben soracağım size. Benim dostumu ağlattınız. Feryat etti. Ben bu edep size ne diyeyim dedi. Bunlar anlatılmaya çalışıldı size. Anlatana da soracak, anlattın yapmadın. Dinleyene soracak. Arkadaşlar, Ya Rabbi bu mesuliyetten kurtulmaya muvaffak eyle. Amin. Evet.
Haliku kullu şeyin
Haliku küllü şey. Her şeyin halikıdır, yaratıcısıdır.
fe'budûhü
Fe'buduhu. Madem her şeyin haliki Mevla'dır, fe'budu. İbadet edin, ona, ancak ona ibadet edin. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ya, Kuddise Sırrı. Nefsin isteklerini dinlediğin zaman ona ibadet etmiş oluyorsun. İlahın o olmuş oluyor. O zaman fe'abuduhu, ancak Allah'a ibadet edin demek, kullarım sizin kalbinizde benden gayrı ne varsa hepsini atın. Attıktan sonra o kalple bana bakın. Evet.
ve huve alâ kulli şeyin vekil.
Ve ve alâ kulli şeyin vekil. Allahu Teala her şey üzerine vekildir. Hiç bana bak, hiç Mevla Celle Celaluhu bu kadar yasak ettiği şeyleri, büyük günahları hiç müsaade eder mi ya olmasını? Yıkar ortalığı Mevla. Ama kulların gevşekliğinden cezalara devam ediyor bu iş. Ondan sonra kullarını da mesul tutuyor. Yoksa kullar Mevla'ya yapışsalar ondan sonra Mevla fırsat verir mi? Allah'ın izniyle. Evet. Baba bak, Osmanlı zamanında bir düşün şimdi. Şeriat nasıl yaşanıyor bir düşün şimdi.
Fransa kralı ondan sonra bir piyes oynatıyor. Kanuni Sultan Süleyman bir mektup yazıyor. Sultan Selim Kürsü'nün anlatımını Efendimiz. Duydum ki memleketinizde bir piyes oynatıyormuşsunuz. Yani bir edepsizlik piyesi. Sınırımız olmanız hasebiyle o piyesin memleketimize sıçrama tehlikesinden olduğundan dolayı sana emir veriyorum, onu derhal kaldır. Kaldırmasan gelir tahtını başına geçirir. Bak, daha geçmemiş bir şey bu tarafa. Geçer ihtimali var. Şimdi Avrupa'da olmayan şeyler bizde oluyor. Ben bunu duydum. Ne derece doğru bilmiyorum. Türkiye'deki çıplaklık Avrupa'da yok diyorlar bu kadar. Nasıl bir şeyse. Bir de şu var. Hususi görevlendirilmiş kadınlar var, kızlar var, neyse. Büyük bir aylık alıyorlar. Milletin içinde çırılçıplak gezmek için, milleti o tarafa çekmek için. Aa gördü mü ki? Ondan sonra bizimkiler de aa bu kadar da giyiniliyormuş demek. Sır bunun için görevliler var, geziliyorlar, dolaşıyorlar. Evet. Efendilerimizin de görevlileri var elhamdülillah. Çarşaflı bacılarımız var. Onu görüyorsun, ona özeneceğine çarşafa özensene. Evet.
La tudrikühül ebsar.
Evet.
Gözler onu kuşatıcı şekilde görerek idrak edemez.
Tabii idrakın ötesinde Mevla. Evet.
Ve huve yudrikül ebsar.
Evet.
O ise tüm gözleri ilmiyle kuşatır şekilde idrak eder.
İlmiyle kuşatır şekilde gözlerine gördü, ne yaptı? Gördüren o zaten be ya. Değil mi? Gördüren o. Evet.
Ve huvel latiful habir.
Ve huvel latiful habir. Allah-u Teala latif, ziyade latiftir. Habir her şeyden haberdardır. Efendi Hazretlerimiz bir kere latife şöyle mana buyurdular. Çok kısa bir, yani herkesin anlayacağı gibi kısadan söyledi ama uzununu sen anla. Bak şimdi. Buyurdular ki cam duvara nazaran latiftir. Duvarın öbür tarafı gözükmüyor duvardan. Bak bunda gözükmüyor. Bak. Bak. Duvarın gözükmüyor buradan o tarafı. Camın gözüküyor. Mesela elini buradan şey yapsan geçemezsin geçmez öbür tarafa. Cam da öyle. Buradan geçmez öbür tarafa. Ama latiflik nerede? Duvarın buradan öbür tarafı gözükmüyor ama camın gözüküyor. Bu kadar. Sen anla şimdi. Peki ruh da latifmiş. Ruh latif. Ruh da hava da latif. Havayı da söyledim ya acaba tam onu şey.
Havada cama nazaran latif. Öyle mi değil mi? Neden? Ne demek? Hava var mı yok mu burada? Hani hava nerede? Elini rahatından oynatıyorsun. Ama cam olsa tak tuk. Cama nazaran hava latif. Hatta gözükmüyor. Ha, bir de şu var. Cam gözüküyor değil mi? Hava gözüküyor mu? Bayağı da bir latif ama. Ruh havaya nazaran çok daha latifmiş. Ne görünüyor? Bak hava gene serinlik geldi. Öyle mi? Ruh havaya nazaran yaratılmış bir mahluk ama ne kadar latif. Ne gören var, ne işiten var. Her gün giriyor çıkıyor, uykuda çıkıyor, geliyor, ziyaret ediyor bizi, gidiyor. Bedeni yani. Ne gören var, ne işiten var. Bu şimdi mahluk mu değil mi? Sensin yani. Ya Mevlamızın latifliği veraul vera. Bilmek mümkün değil. Bile Arif'in makamı her demde hayret, hayret. Hayret mi değil mi şimdi? Adem bahrına dal buslu, zevki muslat. Çü bilmek bilmemektir dediği ebrar. Haram olduğu bu sözde keşf-ı esrar. Bilmek bilmemek. Mevla'nın latifliğini bilmek mümkün değil hiç ama. Şimdi bildim biraz. O da gene biraz. Ucundan. Allah Allah. Çok acayip be ya. Mevla bak ruh latif ama neler yapıyor bak. Görütüyor, işitiyor, yürütüyor, seni hareket ettiriyor. Bak, bak. Ruh kendin. Ama ne gören var, ne işiten var. Bedenle nasıl alakası var onu da bilmiyorsun. Mevla latif. Ben insanı kendi suretim üzere yarattım Mevla buyuruyor. Nasıl ibare? Halakallahu Adem ala sureti. Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı kendi sureti üzere. Kendine bak, Mevla'ya anla şimdi. Yaptığın işler gözüküyor sadece. Ha, elhamdülillah. Ruh eserleriyle aşikar, kendisi gizli. Efendimiz buyurdu ki, ruhun eser arazisi neresi? Beden. Araziye bak, beden. Oradan zuhur ediyor ruh. Efendimiz buyurdu ki, Kudüs'e eğer beden olmasaydı ruhtan hiçbir şey koparamazdık.
Bak şimdi görüyorsun, işitiyorsun, konuşuyorsun. Ondan sonra neler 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 ne ince meseleler geliyor aklına. Ondan hava söktüm diyorsun falan filan. Araba yolda giderken trafik her taraf ama öyle bir o ona ne birbirine çarpmıyor. Hep ruh idare ediyor. Peki bedenin kayyumu kim? Kayyum ayakta tutuyor yani. Ama gözükmüyor. Bütün bedeni ayakta tutuyor mu tutmuyor mu? Gözüküyor. Kayyum. Mevlana Hayyül Kayyum diyoruz. Kayyum. Bütün kainatın kayyumu. Ama nasıl? Eserlerine bak o kadar. Bir de beden ruhu gördürüyor değil mi? İşittiriyor değil mi? Bırak şimdi ruhu da sadece bedene gel. Bu görmek nasıl bir şey onu da anlamış değilsin. Dil, kul, yani bütün bedenin azalarının hareket ediyor onu da anlamış değilsin. Allah Allah. Şimdi kestane ağacı da var burada birkaç tane. Adam akıllı iş yaptılar, olmuşlar. Şimdi o kestane benim çok acayip büyüdü. Kestane dışını biliyorsunuz. Kestane ağacı büyüyor, büyüyor, oluyor falan filan. Kayyumu kim? He? Allah Allah. Kestane ağacı yapabilir mi bunu be ya? Bu kadar küçük. Oradan. Peki bu kestane bütün ağaçlar, hele o çınar ağacı 70 metre, 100 metre, 150 metre ta yukarıdan, ta yukarıdaki en yukarıdaki dala bile, yaprağa bile aşağıdan su gidiyor mu gitmiyor mu? Gidiyor. E nasıl gidiyor? Nasıl emiyor o odun, o şey kocaman şey nasıl? Sen suyu emmesen içeri girer mi? Nasıl emiyor da ta oraya gönderiyor. Kayyum. Mevla kayyum. Arif'in makamı her demde hayret. Ya Rabbi Efendilerimizin dostunun hayretinden bizi de ver ya Rabbi. Köpek avlıyor şimdi evin önünde. Efendimiz diyor ki bu köpeğin bu evi beklediği kadar şeriatı beklesek dünyaya şeriat gelir. Köpeğin avlamasından nereye gidiyor bu? Biz yine köpek avlıyor, uykumuzu bozuyor. Hoş! Defol git, uyuyacağım ben. Uyandırmak için avlıyor, senin haberin yok. Devam et.
Nitekim ancak O latiftir, gözlerin kavrayıcı şekilde görmesine mani Bir letaife sahiptir. Adildir. Bütün işlerin kapalı ve açık tüm yönlerinden hakkıyla haberdardır.
Ruhumuz bize bizden yakın ya, bedenden daha yakın. Mevla öyle. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablin verid. Ben kuluma şah damarımdan daha yakınım. Sana senden yakın. Allah. Dikkat et şimdi. Mevla bu. Biz bu Rabbimize inanıyoruz, öyle mi? Yolun kenarından bir tane leva koymuşlar. Senelerden beri boyası da işe yapmış. Zor okunuyor. Radar diyor sadece. Daha onu görüyor. Ondan tesirleniyor. Cinse bak. Rabbisinden hiç tesirlendiği yok. O levayı tanıdığı kadar Rabbisi tanımıyor. Doğru mu değil mi? İşte Şahin Nakşibendi Buhari Hazretlerimiz ne buyurdu Kuddise Sırruhu? Tazarru inkisar şartı teveccühi. Sen zelil miyiz değil miyiz ya? Zaten zelilsin de Rabbim o zelil olduğumuzu anlayacak göz versin bize. İmam-ı Rabbani Hazretleri'ne bak Kuddise Sırruhu. Bu fakir nefsini frenk kafirinden daha aşağı görüyor. Bunu zevken söylüyorum, ilmen değil, zevken söylüyorum. Evet.
Mektubat-ı Şerif cilt 1 sayfa 150 sayfa ortası. Ve külleme her ne zaman ki yeci'ü müridün li talebi tarikati ve iradetil inabeti. Tarikat talebi için veya inabe almak için bir mürid gelirse yenbeği lazımdır. Ne lazım?
Burası çok acayip. Yani acayip deyince o zamana ait olan bir şey. Yoksa bir mürit gelmiş efendilerimize ders almaya, ders alacak, Rabıta-i Şerif üzere istikamet edecek, kurtulacak yani. Aslında mürşid-i kamil sevinir buna ama burayı anlayamıyorum. Mesela bir talebe geliyor, seviniyoruz değil mi? Ama bunun bir başka yönü var ya, onu anlayamıyoruz. Veyahut da ki anlayamıyoruz tabii de o zaman çok işte mürşidim efendim şeyhim deyip de çok sahte şeyhler varmış. Onlara şey yapıyor imam. Söyleyeceksin. Evet.
Yenbeği lazımdır. Ne lazımdır? En yura fin nazari bakışta görmek lazımdır. Mislen nemri vel esedi kaplan ve aslan misali görmek lazımdır.
Kaplan geldi, aslan geldi, öyle göreceksin. Parçalayabilir beni. Burayı anlamak çok zor. Evet.
Daha ne lazımdır? Ve en yuhafe min en yurade bihi gelen mürid ile murattan korkulması lazımdır. Neyin? Mekidetün ve istidracün tuzak ve istidraç olmasından korkulması lazımdır.
Tuzak istidraç o zamankilerine. Söyleyecek zaten tuzak istidraç ne? Devam et şimdi.
Fe in vücidel ferahu Sururu fin nefsi. Şayet nefiste surur ve ferah bulunursa Ne anında?
Allah muhafaza.
Inde kudümil müridi, müridin gelmesi anında.
Ha ben buna layıkım işte, geliyorlar bana. Allah muhafaza, Allah muhafaza. Bana bak, ölen bir insan, yok olan bir insanın böyle bir muradı olabilir mi? Meşayih Kiram Efendilerimiz Mevla'nın zatında yok olmuş. Onlar sevinebilirler. Bu elhamdülillah. Bu bizim tarikatımızın büyüklüğüne ayrı olan bir şey değil bu. Ben öyle anladım. Neden? Allah-u Teala bir kulunun hidayetine sevinir mi, sevinmez mi? Bu yola girdiğine sevinir mi? Yani surur duyar değil mi? Zat-ı Pak-ı Sübhane'de yok olmuş bu zatlar da sevinir tabii. Onlara başka bir şey gelmez zaten. Doğru mu? Şimdi anlaşıldı elhamdülillah. Evet.
Yenbeği lazımdır. Ne lazımdır? En ya'tekidehu şirken ve küfran. Bunu şirk ve küfür itikad etmek lazımdır.
Yani seviniyorsan, o geldi ben şöyle ve yani bir varlık hissediyorsun kendinde. O Mevla'ya, o varlık Mevla'ya aittir. Elhamdülillah. Evet.
Ve en yetedârekehu
Ya tedarike, bunu tedarik etmek lazım.
bin nedameti vel istiğfari.
Nedamet ve istiğfarını yalvarın yakarmak. Ya Rabbi ben de böyle bir şeyler hasıl oluyor. Çok acayip, çok acayip, çok derin bir şey burası. Şimdi talebelerin vardır, ondan sonra yetişiyordur, tamam güzel odur budur falan filan. Nefis de keser gibi kendini yontmaya başladığı zaman gitti, lamba söndü. Bazı çocuk var öyle yaramazlık yapıyor, hakkından gelemiyorsun.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Saatiniz üzerinden mesaj bırakmak için 1'i tuşlayın.
Kaç defa teleben diyorsun annesini babasını al bunu diye.
Hizmet bedeli vergiler dahil 8 liradır.
Ya devam et hadi.
Anonsu tekrar dinlemek için 0'ı tuşlayabilirsiniz.
Öyle mi? Sen yapmıyorsun, Mevla yaptırıyor. Konuşturan kim? Hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin olmazsa sen de yapabilir misin bunları? Var mı bunlar, yok mu? Nereden geliyor? Mevla'dan geliyor işte o kadar. Bunların yaptığı işi de Mevla'ya ver.
Saatiniz üzerinden mesaj bırakmak için 1'i tuşlayın. Hizmet bedeli vergiler dahil 8 liradır.
Çık aradan. Sonra o ne olacak? He? Elhamdülillah, maşallah. Devam et.
İlâ en lâ yebqâ eserun min hâze surur.
Bu sururdan hiç eser kalmayınca kadar yalvar yakar ağlasız da Mevla'ya. Nereden gidiyorlar ya? Nerede yüzüyorlar? Sonra
Bel ila en yeci'e mahalle Vel ferahi el havf vel huzn.
Allahu Ekber. Evet.
Bilakis surur ve ferah mahalline korku ve hüzün gelinceye kadar istiğfar ve pişmanlığa devam.
Bütün ameller bunun içinde mi değil mi şimdi? Tamam. Bir yerde vaaz dersin, gelir birisi, hocam ben elhamdülillah şalvar cübbe giyeceğim, tamam bunlardan bahsettin. Nefsem var şimdi. Var, nefsem var ki var mı yok mu bizde? He? Başlıyor keserler, pat küt, boyuna yontuyor kendine. Tak tuk. Ama keser yok, sanatçı yok, o işi yapan adam yok, ölmüş, vefat etmiş. Ses seda olur mu hiç? Allah'ım hepinize ölüm nasip etsin. Vay anasını ya. Çok okudum bu mektubu ama bu sabah başka anlaşıldı elhamdülillah. Her okuyuşta başka olacak. Bir ibare oku hayacık oradan bize.
Ve yenbeği en yectenibe gayetel ictinabi an suhurut tam'i ve tevekku'i fi malil müridi ve menafi'id dünyeviyeti.
Ya işte o zaman vardı. O bir mürid geldi. Zengin mi acaba falan filan, parası var mı acaba? Onları almak için o zaman böyle şeyler varmış, Allah muhafaza. Evet. Ya Rabbi bütün amellerimizi affınla, fazlu kereminle kabul eyle. Amin. Bizi de fazlu kereminle affeyle ya Rabbi. Efendilerimize bağışla bizi ya Rabbi. Bizim bunlarla alakamız yok. Bu marifetle alakamız yok ama bu marifette yok olmuş zatlara evlat eyledin. Onların yüzü suyu hürmetine affınla bizi affeyle ya Rabbi. Allahümme salli ala.
Veli çok bu makam ehline ihsan, hususi bunlara var iki seyran, makam bunlara oldu kurbu sultan, bilemez bunların halini insan. Hemen üzün üzere olup Hakk'a gidelim, cemali ba kemali seyredelim.
Allah Allah. Evet.
Veli çok bu makam ehline ihsan. Velakin bu makam ehline çok ihsan var. Hususi bunlara var iki seyran. Bahusus bunlara iki seyran var.
Yani
Beyitte geçen seyran kelimesi seyir demektir. Seyir ise yürüyüş ve gidiştir. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu buyuruyor ki, seyir-i sülük, ilmi hareket, manevi yolculuktan ibaret olup bildiğimiz maddi hareket değildir.
anladım. Seyran yok mu orada?
Bahusus bu zatlara ileriki beyitte de buyrulacağı üzere seyri anillah ve seyri fil eşya olmak üzere iki seyir vardır.
Seyranillah seyri eşya. Tabii. Evet.
Makam bunlara oldu kurbu sultan, bilemez bunların halini insan.
Allah Allah. Evet.
Allah'a yakınlık bunlara makam oldu.
Bunların makamı Allah'a yakınlık. Zat-ı Pak Sübhane'de yok olmuşlar. O zaman
İnsan bunların Halini bilemez.
Bilmek mümkün mü? O zaman
Allah'tan geldiler, Allah'a yakın oldular.
sonra
Hemen hüzün üzere olup Hakk'a gidelim, cemali bakimale seyredelim. Hemen mahzunluk üzere ol Hakk'a gidelim, cemali bakimale seyredelim.
arkadaşlar bu hüzün ne kadar var bizde ya. Değil mi ya?
Sayfa 438. Estaizu billah. Meracel bahreyni yeltekiyan beynehuma berzahun la yebgiyan. Suları acı ve tatlı olan iki denizi salıvermiştir. Birbirine kavuşuyorlar. Fakat aralarında bir engel vardır. Birbirine geçip karışmıyorlar. Efendi Hazretlerimizin Kuddise Sirruhu Kelam-ı Şeriflerinden birinci Kelam-ı Şerif. Açtan ölsek dahi onlara yaklaşmayalım. İkinci Kelam-ı Şerif,
Peki mübarek adam bak şimdi açtan ölsek dahi onlara yaklaşmayalım. İkinci kelam. Onlar kim? Söyle bana.
yani kafirlere yaklaşmayalım.
E niye öyle demiyorsun? Burada bilmiyorum. Belki de bu arkadaşın yarısı bile anlamadı onu. Çoğu bile anlamadı. Bir de hele bir misafir varsa. Allah Allah. Evet.
İkinci Kelam-ı Şerif, Amerika ancak karıların başını açar. Yıldırımlar yağmaya başlayınca şeytan gibi kaçar.
Evet.
Üçüncü Kelam-ı Şerif, Gavurda merhamet olur mu? Eğer merhamet olsa kendine acır da iman ederdi.
Ya Rahman Rahim. Ya Rahman Rahim. Ya Rahman Rahim. Orada Resulullah'ın şefaatine ilhak et bizi. Burada olmayanlara ve sonradan gelecekleri zerre kadar iman olanları da bu duaya ilhak et. Bizleri evladı, ahfadımızı, talebelerimizi ta kıyametin sabahına kadar Kur'an-ı Şerif'e, Kur'an'a, şer'i şerife, tarikata, hakikata, marifete hizmetkar eyle. Hizmetçi eyle. Müslüman hanımların beylerini içki, kumar ve diğer ahlaksızlıklardan çevir. Emanetlere riayet nasip eyle. Güzel ahlak ver. Alacağımıza vereceğimize sahip eyle. Yürüyüşümüzü, oturup kalkışımızı, giyinip kuşanımızı edepli eyle. Yürüyüşümüzü. İlâ şerefin Nebi Muhammedin ve meşâihina l-hâssa şeyhuna kıbleti kulubina muallimina muallimina. El-Fatiha.